Lan! Lan paralar yanıyor! Lan söndürün. Yardım edin, bütün paralar yanıyor.
Gülayşe.
Götür beni buradan.
Ne diyorsun kızım sen? Nasıl götüreyim?
Kaçır diyorum Barbar, kaçır işte.
Gülayşe. Deli abilerin orada paraları yakıyorlar. Arabam doktorda. Nasıl kaçırayım seni?
Abilerim seninle yemeğe çıkmama izin vermez dediğimde olmadı kaçırırım diye hava atıyordun ama. Düz kontak Bilen Bey.
Yürü kız.
Zıpkın!
Ali! Ali! Niye yaktın lan parayı?
Çatalın haram parasıyla buraya çocuk yuvası yapacakmış. Yakmayıp ne yapacaktım lan?
Senin derdin paranın haramlığı değil. Senin derdin Gülayşe Çatal'a bulaşırsa gerçekleri öğrenir. Anasını senin öldürdüğünü öğrenir. Onu babasına hasret bıraktığımızı öğrenir. Senin tek korkun bu.
Zıpkın sus!
Lan ne susacağım ya? Ne susacağım? Sırf bu korku yüzünden bu dağ başına sıkışıp kalmadık mı? Heh? Çataldan kaçmamızın sebebi bile Gülayşe'yi kaybetme korkusu değil mi?
Zıpkın yeter!
Lan ne yeter? Ne yeter ya? Bir milyon iki yüz bin doları cayır cayır yaktı bu manyak. Bir sürü çocuğun hayatını kurtarabilirdik bu parayla.
Lan bir sürü çocuğun hayatını karartan para o. Amma meraklıymışsınız lan haram paraya.
Ali.
Ne çocuklar ne Gülayşe bu adamın umurunda değil. Gülayşe hak ettiği hayatı yaşamasa da olur. Bu mezbelede sürünse de olur ama yeter ki bizi çok sevsin değil mi Ali?
Gülayşe'yi kaybetmekten korktuğum doğru lan. Doğru. Ama ben o dolarları Gülayşe'yi kaybetmeyeyim diye yakmadım. Gülayşe kendini kaybetmesin diye yaktım. Kardeşliğimize haram bulaşmasın diye yaktım lan. Ama anlaşılan bu küçük yeşil kağıt parçası çoktan kardeşliğimizin canını okumuş.
Barbar. Barbar Gülayşe'yi götürdü. Barbar Gülayşe'yi götürdü.
Gülayşe!
Zıpkın.
Gülayşe! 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 Gülayşe.
Yakup. Yakup!
Ne yapıyorsunuz lan siz? Ne ara kaçtınız? Niye kaçtınız? Ne zaman çıktınız karavandan?
Siz yanan paralara bakıyordunuz. Biz o zaman sıvıştık.
İyi halt ettiniz Yakup. Ya kardeşin hasta hasta. Kolunda serum iğnesi duruyor çocuğun. Nasıl alır kaçarsın ya?
Geri döneceğiz mecbur.
Dönmem. Dedeme gideceğim ben.
Deden mi? Deden burada mı?
Dedem Harun'a bunu vermiş. Bir şey olursa ayrılırsak oraya gidin demiş.
Hazreti Kâb Camii İmam Yusuf Güneş'e yazmış.
Ver bakayım. Pek kıymetli İmam Efendi, sizin Allah'ın salih bir kulu olduğunuzu ve zorda kalanlara el uzattığınızı işittik. Bu çocuk benim torunum Harun Emin. Eğer tek gelirse ben gelinceye kadar ona da kucak açar mısınız?
Abla, abi, beni camiye götürür müsünüz?
Nasipte seni camiye kaçırmak varmış.